ve değişir. E ben de değişmişim gördüğüm kadarıyla, fikirlerim değişmiş.
Evet, bu eski bilgisayarım. Gaming'in yeni bilgisayarına geçmedim ya. Tek P C yayın yapıyorum. Çift P C'ye geçeceğim işte.
Ve benim yeni bir top yirmi listem oluşmuş.
O yüzden kastı diyor.
Dediğim gibi ben böyle bir listeyi, dünyanın en iyi yirmi filmi diye bir listeyi iki bin on yedide yayınlamıştım. O zamanlar kendini sinefil, kültürel bir yosma diyorsunuz. yirmi numaraya dokuz ve benim listeme başlayalım. yirmi numarada dokuz yüz oy verdiğiniz Piyanist yer alıyor. Piyanisti biliyorsunuz. yirmi numaraya dokuz
Piyanist şey miydi bu yeşil at falan? O muydu la? Atı yeşile mi ne boyuyorlar? Neydi onun adı? Yeşil yol muydu o? Yuh abi ne salladın oğlum, karıştırdım herhalde ya. The Pianist ne ki ya, ben oğlum ben film çok bilmiyorum ya. The Pianist. Tam bu adam değil mi ya o? Tamam lan biliyorum bu filmi oğlum. Tamam tamam bu filmi biliyorum.
yüz oyla yerleştirmişsiniz. Benim yirmi numaramda efendim
Peki Yeşil Yol benim dediğim miydi? Bu atı falan boyuyorlar, bir yazılar mazlar yazıyorlar.
bir zamanların efsanesi, hala birçoğunuzun açıp açıp bazen izlediği Testere, yani Saw filmi var. on dokuz numarada ise dokuz yüz yirmi beş oy alan, bir zamanlar
Ha Yeşil Yol, ölmek istemiyorum patron muydu o? Yeşil Yol oydu değil mi? Ölmek istemiyorum patron mu diyordu. Tamam.
hangi tekneye, hangi gemiye, hangi sandala binseniz sevgilinizi önünüze alıp <laughs> Titanic diye e, romantizm bir şeyler yapmaya çalıştığınız yapım. Bir dönem herkesi Jack Rose yapmıştı. Evet, Titanic'ten bahsediyorum. Titanic'i on dokuz numaraya yerleştirmişsiniz. Benim on dokuz numaramda ise Al Pacino'lu bir başyapıt olan Scarface yer alıyor. Bilerek böyle hızlı ilerleyeceğim. Çünkü yirmi tane film var ve yirmi tane filmi hepsini ayrı ayrı konuşursam video olur sana on beş saat. O yüzden hızlı ilerliyoruz. Devam. on sekiz numarada bin yetmiş dört oy verdiğiniz Tom Hanks filmi var. Hangisi tahmin ediyorsunuzdur? Green Mile. Yani Yeşil Yol. Birçoğumuz biliyoruz ve bu listedeki olmazsa olmaz filmlerden bir tanesidir.
Işıkları kapatma patron muydu?
Benim on sekiz numaramda ise Old Boy var. Evet, Old Boy'u da izleyenler ah demişlerdir.
Old Boy ne?
on sekiz numara birazcık diplerde değil mi Old Boy için de diyenler olabilir. Baştan söyleyeyim, benim listem kanka. on yedi numarada e, I M D B'nin birinci sırasında neden bu film var diye birçok kişinin e, hayıflandığı, neden böyle bir şey oluyor dediği, sinirlendiği, bence hak etmiyor dediği ama güzel bir film olduğunu herkesin kanaat getirdiği bir yapım var.
Ee,
bin yüz yetmiş beş oyla Esaretin Bedeli. Benim on yedinci sıradaki filmim soundtracklerine bittiğim, hikayesiyle tüyleri ürperten müthiş bir filmdir kendisi. İzlemediyseniz kesinlikle izleyin. Ama e, yani yeni nesil varsa izleme, izlemeyen en azından kesinlikle izlemesini öneririm. on yedi numara, belki daha yukarılara koymam gerekiyordu ama kıyamadım diğerlerine. E, benim on yedi numaramda Requiem for a Dream var. Bir rüya için ağıt olarak geçer Türkçesi. Kesinlikle izleyiniz.
bilmiyorum.
bin iki yüz kırk üç kişinin oy verdiği bir yapım geliyor. on altıncı sıraya koymuşsunuz bu yapımı. Bence olur. Yani ikisi çıkacak zaten bu yıl sonu veya önümüzdeki yıl bilmiyorum. Avatar filmi. Avatar bu
Bu güzeldi mesela. Ben Avatar'ı seviyordum baba. Gittiğim küçükken izledim ben bunu. Güzeldi yani.
Listede gerçekten olmasını gereken bir film. Sonuçta dünyanın en çok izlenen filmiydi Endgame çıkana kadar. Bence Avatar iki rekoru tekrar kırıp eline geçirecektir diye düşünüyorum. Benim için on altı numarada hangi film var derseniz Çizgili Pijamalı Çocuk.
Aa, çizgili pijamalı çocuk çok iyidir. Çok iyi bir sanat eseridir.
İzlemediyseniz ya sanat filmi şu an çekemeyeceğim ya. Çünkü afişinden falan öyle anlaşılabiliyor. Ama kesinlikle izleyin derim. Çok başarılı bir iştir. Evet, on beşinci sıradayız. on beşinci sırada iki bin altı yılında vizyona giren bir film var. bin üç yüz seksen bir kişinin oy verdiği ve on beşinci sıraya yerleştirdiği film. Hangisi? The Prestige. iki bin altı yılında çıktı bir yapım. Ve iki bin altı yılında çıktıktan sonra arkadaşlar, e, o yıl dikkat edin birçok güzel film çıktı ama The Prestige yüzünden böyle kıyıda köşede kaldı, tam izlenilmedi. Arada kaynadı diyeyim. O yüzden eğer ki, e, gözünüzden kaçmıştır belki, iki bin altı yılında vizyona giren filmlere, e, özellikle bir bakın derim.
Ne ki?
E, bir inceleyin. O yıl çünkü çok iyi filmler vizyona girdi. Daha fazla uzatmayacağım. Benim on beş numaramı söyleyeyim. Benim on beş numaramda elli bir bin kırk beş kişide sadece <laughs> yirmi üç kişinin oy verdiği Public Enemies. Johnny Depp filmidir. Devlet Düşmanı.
Ben harbi film bilim izlemiyorum oğlum ben. Hiçbirini bilmiyorum ha.
İzleyenler bilirler. İzlemeyenler de kesinlikle izlesinler. Evet, geldik on dört numaraya. on dört numara sizin de benim de gerçekten tesadüf bu arada. Aynı anda aynı sıraya koyduğumuz film. Bir Jim Carrey filmi. Bu filmi izleyenler izledikten sonra ara ara böyle acaba ben de mi o dünyadayım ya gibi düşünmüşlerdi diye düşünüyorum. on dört numarada bin dört yüz yirmi sekiz kişinin oy verdiği Truman Show var. Evet, benim için
Truman Show'u biliyorum. Lisede hocamız izletiyordu. Ortaokulda da izledim. Okulda izledik. Ben bunu okulda izledim. Hatta bir iki kere falan izledik okulda. Şeydi değil mi? En sonunda o dünya yapay dünya falan. Yanlış hatırlamıyorum.
on dört numara Truman Show bu arada. Ay, tesadüfün bu kadar yani. Kalp kalbe
Merdivenden tırmanıyordu falan.
karşı mı acaba? <laughs> Duygulandım şu an yedinci yılda. on üç numaradayız. on üç numarada bin beş yüz on üç kişinin oy verdiği bir film var. O filmde bir Tom Hanks filmi yine. Ee, Tom Hanks'in
Spoiler niye veriyorsun? Özür dilerim. Özür dilerim de yani Jim Carrey'i izlemediysen de gelip de burada benim yayınımı izleme. Kardeş. Onu da izlemediysen burada benim yayınımı izleme baba. Özür dilerim.
Forrest Gump'ı. Evet, birçok projeye gerçekten, e, ne bileyim ilham olmuş bir iştir.
Ben bunu da izlemedim.
E, Forrest Gump'ın yeri başkadır. Bu listede olmazsa olmazdır. Benim on üç numaram ise arkadaşlar birçoğunuzun muhtemelen orijinal adı filmin, e, anket listesinde yazdığı için bu o mu ya deyip veya görmezden geldiği, e, o film olduğunu düşünmediği bir yapım. E, La Vita è Bella, Life is Beautiful, yani Hayat Güzeldir filmi.
Aa bak burada mesela şey olmalı baba. Kelebek Etkisi. Yahu ben o filme aşıktım ya. Kelebek Etkisi izlemediyseniz izleyin baba. Manyak bir şey ya Kelebek Etkisi.
Oğlum delay mi var? Adam hala bay bay yazıyor amına koyayım. on dakika önce konuştuk ya. Kelebek etkisi çok iyi. Hastayım baba, yüzde yüz izleyin.
Benim on üç numaram. Aa, o da mı o listedeymiş? Evet, o da listedeydi. <laughs> Devam. on iki numarada bin beş yüz on dokuz oy alan Karayip Korsanları var. Johnny Depp. Evet. Yanlış duymadınız. Johnny Depp'in de başına gelen ya.
Bunu da izlemedim.
Adam yok, kadın dövdü falan diye ötekileştirdiler. Bütün projelerini iptal ettiler. Şimdi milyon dolarlar teklif ediyorlarmış adama. Projelere tekrar geri dönsün diye.
Ederler tabii ya.
Ne kadar garip değil mi dünya?
Şu an bu adamın girdiği proje var ya, patlar bu sene.
on iki numarada Karayip Korsanları var. Sizin seçtiğiniz. Benim on iki numaram ise sizin yirmi numaranız arkadaşlar.
Harbi izlemedim.
Yani Piyanist. Evet canlar, on bir numaradayız. bin altı yüz seksen altınızın oy verdiği bin dokuz yüz yetmiş beş yılında vizyona
Kolpaçino nerede lan? <laughs> Bu arada Kolpaçino da gibi.
giren ve hala televizyonda falan denk geldiğimiz zaman böyle dalıp gittiğimiz ve sonuna kadar belki de izlediğimiz proje, film, Hababam Sınıfı.
<laughs> Girmesi lazım.
Bence olur. Dünyanın en iyi yirmi film listesinde bu listeyi biz yapıyorsak kral, Hababam Sınıfı'nı koyarız. Bence koymalıyız. Her ne kadar
Ama yani ya. Hababam sınıfı yani. Biraz şov olmuş bu arada. Tamam, Hababam sınıfı çok güzel. elli kere izledim. Belki yetmiş kere izledim. Ama şimdi buraya Hababam sınıfını sokuyorsan bir sürü şey sokarsın baba.
iki bin sonrası yapılan Hababamlar Hababam olsa da <laughs> maalesef. Benim on bir numaramda ise sizin on üç numaraya koyduğunuz Forrest Gump var. Geldik on numaraya. Yavaş yavaş zirveye yaklaşıyoruz. on numarada bin dokuz yüz kişinin oyladığı
Ya oğlum Türklerin ilk yirmisi falan desen zaten Hababam sınıfları diz. Ama dünyanın en iyi yirmi filmine Hababam sınıfını sokmak biraz şov. Yani şov. Ama güzel, kötü değil. Çok seviyorum ben Hababam sınıfını.
Godfather var. Evet, Godfather'da herkes bilir diye düşünüyorum. İlk dünyanın en iyi yirmi filmi listesi yapılıyorsa Godfather olmak zorundadır. Benim on numaramda ise arkadaşlar bir Nolan filmi var.
Godfather iyi.
Belki de listedeki tek süper kahraman <laughs> filmi olabilir. Evet, öyle olabilir. The Dark Knight tabii ki. Nolan'ın yönettiği tek Batman filmi olarak geçmesi de çok ilginç. Bence Nolan'ın yönettiği Joker filmi diye kayıtlara geçerse de. Yani ben, ben benim söylememle en azından böyle kayıtlara geçerse sevinirim.
Ben Dark Knight'ı da izledim.
Devam. dokuz numaradayız.
Godfather'ı da izledim. Godfather izle, güzel.
iki bin on sekiziniz bu filme oy vermiş. dokuz numaraya taşımış. Dünyanın en iyi yirmi filmi listesinde. Ne derseniz deyin. Yani bence bizim için Harry Potter, evet Harry Potter filminden bahsediyorum. dokuzuncu sırada. Ee, yani ne kadar linçlerseniz linçleyin, ben bunu söyleyeceğim. Bence hani Harry Potter dünyada en iyi yirmi film listesine hiç girmeyecek bir filmdir. Ama ben tabii ilk elliye girer, ilk otuza da girer <laughs> belki. Ama ilk yirmide bence hiç gerek yok abi.
Abi bir şey diyebilir miyim? Yanlış anlamazsan. Hababam sınıfını ilk yirmiye sok- sokup ona laf etmeyip Harry Potter'a laf etmen adaletsiz olmuş. Hababam sınıfına da aynı şov yapıyorlar deseydin Harry Potter'a laf etmene bir şey demezdim. Ama Harry Potter'a laf edip ondan sonra Hababam sınıfını orada sırf Türk filmi diye şey yapmanı hoş bulmadım. Kendi fikrim. Harry Potter'ı ben çok seviyorum ama dediğin gibi ilk yirmiye girebilir girmeyebilir tartışılır. İlk elli, yüz.
Tabii ki de sen çok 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 daha bilgilisindir benden bu konuda ama Hababam sınıfının detayını söylemek istedim.
Ya çocuk filmi abi Harry Potter ya. Tamam çok güzel görsel efekt, her şey sanat, dekor, kostüm müthiş.
Çocuk filmi, evet, biraz çocuk filmi. Ama güzel.
Ama ha benim dokuz numaramda kim var? Benim dokuz numaramda efendim Mel Gibson abinin e, şov yaptığı film Braveheart, Cesur Yürek yer alıyor. Ondan sonra bir tane film daha denedim Mel Gibson abi.
Oo, Braveheart güzel.
Bir
Aa, Braveheart'ta da ben üç kere izledim. <laughs> Bir yeri var, orada uyuyorsun abi. Braveheart'ın bir yeri var. Orada uyuyorsun. Mert boş yapıyorsun şu an. Yo, gayet de dolu yapıyorum kardeşim yani. Ne alaka? Hababam sınıfı sırf Türk olduğun için Hababam sınıfı dünyanın en iyi yirmi filmine girer demek duyarcılıktır. Yanlış mıyım? Doğru kardeşim. Harry Potter'a istediğin kadar laf et. Harry Potter istersen yerin dibine sok. Ama o zaman Hababam sınıfına da laf etmek lazımdı bence. Kendi fikrimi söylüyorum. Boş yapmak değil bu. Arkadaşlar Hababam sınıfı da burada kötü diyen yok. Siz yanlış anlıyorsunuz bak. Çok kişi anladı da Hababam sınıfı da kötü diyen yok. Hababam sınıfı çok güzel. elli kere de izledim, altmış kere de izledim. Hala da çıksa karşıma oturur izlerim. Çok güzel. Ama ee, sırf Türk olduğumuz için dünyanın en iyi yirmi filmini Hababam sınıfını oraya koyup şey yapmak duyarcılıktır. O zaman bana göre Kolpaçino'yu da ekleyek mesela yani.
Vatansever miydi? Onu kimse izlemedi. <laughs> Neyse. Devam. sekiz numaradayız. Yukarı çıktıkça oy vermeyenlerin, bu etkinlikten haber olmayanların, izleyenlerin bence heyecanı artıyordur. Hani olan bu film yok mu ya? Bu film nasıl bu film listeye girmez kardeşim falan dediği mutlaka oluyordur. sekiz numarada iki bin doksan sekiz kişinin oy verdiği V for Vendetta var. Wachowski kardeşlerin yazdığı bir şaheserdir kendisi.
Güzel.
Ve yine bir tesadüftür ki benim sekiz numaramda da V for Vendetta var. Kalp mi kalbe karşı, göz mü gönülden ırak, artık siz karar verin.
Vendetta çok iyi.
Buna uygun deyim bulamadım şu an. Evet. yedi numarada bir Nolan filmi var. Evet. iki bin iki yüz elli üç kişinin oy verdiği. Bu film arkadaşlar Inception. Leonardo DiCaprio mesela bu filmle değil de gitti Revenant'la Oscar aldı ya.
Çok güzel.
Acaba Oscar böyle hani insanların beklentisini ya kesin bu bu filmle Oscar alır deyip hayır bunu da vereceğiz.
Inception harbi mükemmel.
Ha. Hani böyle insanlar dalga geçiyor olabilir mi acaba Oscar Akademi, ne bileyim. <laughs> Benim artık içimde
Hababam sınıfı iki bin üç yılında dünyanın en çok izlenen yedinci filmi seçmiş. Tabii seçilebilir.
böyle şeyler var, düşünceler. Benim yedi
Arkadaşlar Hababam sınıfını <laughs> kötülemiyorum. Hababam sınıfı çok güzel. Eskilerimizden bir şey. E, ne denir ona yani? Bir, bizim için bir klasik yani, Türk klasiği ama ne, ne anlatıyorum ben ya, hala anlamayıp benimle bunu tartışan adama ne anlatabilirim ben?
numaram e, öve öve bitirmediğim, her ortamda deli gibi savunduğum, sanat filmi kalitesinde çekildiğini düşündüğüm, müzikleriyle beni benden alan bir yapım Joker. Biliyorsunuz Joker eleştirel parodide de söylediklerimin hala arkasındayımdır. İkincisini de yana yıkıla bekliyoruz bakalım. Umarım hayallerim yıkılmaz. altı numara arkadaşlar benim yedi numara. Yani sizin seçtiğiniz altı numara benim yedi numaram. altı numaraya Joker'i koymuşsunuz. Aslında hani abi dur ya o, o yedi numarada olmadı o ya gel <laughs> şöyle deyip onu altı numaraya taşımışsınız. Ee, güzel olmuş bence. Benim altı numaramda da sizin yedi numaraya koyduğunuz Inception var. Ben de sizin Inception'ı acı orada olmadı deyip <laughs> onu da altı numaraya almış olayım. Evet. beş numarada benim on numaraya koyduğum ve sizin yani iki bin beş yüz yirmi yedinizin oy verdiği The Dark Knight var.
Ve hep kırk yedi kırk sekiz kilo oldu.
Zaten bunun üzerine konuşmaya gerek yok. Konuştuğumu anlattığımı düşünüyorum. Benim beş numaramda ise arkadaşlar Fight Club yer alıyor. Brad Pitt de erik gibi çocuktu o zaman.
Çok güzel bak. Fight Club da mükemmel.
Şimdi aga be. Ve dört numaradayız. iki bin beş yüz elli altı kişinin oy verdiği yapım. Demişler ki bu dünyanın en iyi yirmi filmi listesinde dört numarada olmalı. Demişsiniz yani oy verenler. The Matrix. Bence siz Matrix'i dört numaraya koymanızın sebebi Matrix dördün büyük bir hüsran olması. <laughs> Ama ona bakmayacaksın.
Evet, Matrix'in o şeyi kötü diyorlardı.
Git üç Matrix'e bakacaksın yani, değil mi? Benim dört numaramda yine bir Nolan filmi var. Interstellar. Yani Interstellar'ı biliyorsunuzdur artık, anlatmama gerek yok. İzlemeyen varsa ki bazen öyle oluyor mesela, bir film var çok meşhur Interstellar mesela örneğin.
Ben Matrix'leri de mesela okulda hocamız izletmişti bana. Öyle hatırlıyorum.
Abi diyor ben daha izlemedim, önerir misin diyor Interstellar'ı. Benim önermeme kalmış Interstellar. Nolan yaptıysa izle işte, bir bildiğin vardır yani.
Ders olur çok güzel ya.
Bir bildiği vardır adam yapmış. Evet, top üçe geldik. üç numarada
Mısır Tarlası filmi. <laughs>
benim dört numaraya koyduğum
John Wick var mı acaba lan?
ve iki bin sekiz yüz seksen üçünüzün oy verdiği Interstellar var. üç numaraya koymuşsunuz. Ee, güzel de olmuş. H üç A dört. Aramızda <laughs> bir sıranın lafı mı olur diyelim. Ama ben ne yaptım? Bir iadeyi itibar yaptım. Sizin on sekiz numaraya koyduğunuz yeşil yolu aldım. Bizim için üç numarada olması lazım dedim. Benim top üçümde, yani top yirmimde üçüncü sırada yeşil yol var arkadaşlar. Evet. Devam. Evet, artık kısır bir döngüye girdiğimizi fark ediyorum. İlk üçe girdik. Hani sizin şu dediğiniz, benim şu dediğim falan. Böyle filmler kendi aralarında gidip geliyorlar. iki numara arkadaşlar, siz e, Fight Club'ı seçmişsiniz. Fight Club'ı koymuşsunuz. Benim de dünyanın en iyi yirmi filmi listemde iki numarada Matrix var.
God of War'ı yarın oynayacağız. Bilgisayarda değil, PlayStation'da oynayacağız.
Evet, sizin dört <laughs> numaranız benim iki numaram. Yani ben de Matrix bir ile iki arasında gidip gelir. Fazla uzağa gitmiş olamaz.
Yok kızmadım Ahmet lan, niye kızayım?
Çünkü benim için hala sıcaktır. Ve işte geldik dünyanın en iyi yirmi filminin bir numarasına. Yani en iyi film bu. <laughs> üç bin yüz yetmiş yedi kişi bu filme oy vermiş. Demiş ki bu dünyanın en iyi filmi demiş. Bence birçoğunuz da katılacaksınızdır. Benim için de bu arada dünyanın en iyi filmi. Yani bir numaramda o var. Hangi film olduğunu aşağı yukarı artık bu
Kolpaçino.
yirmi, yani on dokuz tane film saydık. E, on dokuzunda yoksa artık buradadır herhalde diye tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum.
<laughs>
Evet, o zaman doğru tahmin ediyorsunuz. Yüzüklerin Efendisi arkadaşlar bir numarada.
Lord of the Rings.
Oy verenler için de bir numara oymuş. E, benim için de bir numara odur. Evet.
Ya bana da niyeyse Lord of the Rings herkes bana söylüyor. İzle, izle, izle. Ya benim de bir böyle sürekli beni iten bir şey var Lord of the Rings'e karşı. Muhtemelen izlesem aşık olacağım ama bir şey bana sürekli izletmiyor onu, anladın mı? Bana bir, bir itiyor beni bak. Star Wars'ta da aynı şeyi yaşıyorum. Sürekli böyle bir izletmiyor bir şey bana. İzlemedim hala. O kadar önerilmesine rağmen. Abi video biraz duyar kokmuş gibi. Yo, video duyar falan kokmamış. Ne duyar amına koyayım? Bir yerde sadece bir muhabbet var, o kadar. Benim Nick Gandalf. İzleyeceğim o zaman baba, bunu, bunu da izlemek lazım o zaman.
R R geçen sen bunu izlemedin dedin, şimdi okulda izledim dedin Interstellar için. Yo, Interstellar ben okulda izledim demedim ki. Interstellar ben daha geçen izledim amına koyayım. D C'yi hatta yayında da söyledim. Geçen beraber şey ben izledim Interstellar diye. Hatta size önerdim. Matrix'i ben okulda izledim. Tesbih şey için getirdim. Araba oyunu için getirdim ya.
Evet, top yirmi listemizde burada son buldu. Sizin listeniz ve benim listem bu şekildeydi. Arada büyük farklar var benim için en azından.
Eline sağlık abi.
Yani iki bin on yedide yaptığım listeye nazaran baktığım zaman. Ee, dediğim gibi belki sizin de aradan yıllar geçecek. Top yirminiz değişecek. Eğer sizin de benim için dünyanın en iyi yirmi filmi budur dediğiniz, e, filmler varsa, ki vardır, yorumlara yazarsanız biz de belki izlemediğimiz işler vardır. Onları izlemiş oluruz diye düşünüyorum. Ha, siz diyorsanız ki abi bu anketler falan filan nereden oluyor? E, topluluk sekmesi var YouTube'un.
Tamam, topluluk